TürkSat beş A ve beş B uydularını yakında uzaya yollayacağız. TürkSat altı A ile artık uyduları kendimiz üretmeye başlayacağız. yüzde altmış yerlilik oranıyla üretilecek ilk uydu olacak. Elektrik yönetim ünitesinden güneş sensörüne, uçuş bilgisayarından farklı antene kadar birçok ürün yerli üretim olacak. Türkiye'de on beş üniversitenin uzay ile ilişkili bir bölümlerinin olduğunu vurgulayan Yıldırım, gençlerin uzay ile ilgili bölümlere ilgilerinin çok yüksek olduğunu ve Türkiye Uzay Ajansı'nın çalışmalarını ve yerlileştirme sayesinde bu bölümlerin sayılarının da daha da artacağına inandığını belirtti. TürkSat, Türkiye Uzay Ajansı ve Uzay Operatörleri Birliği'nin desteğiyle online olarak gerçekleştirilen beşinci Küresel Uydu ve Uzay Fuarı Globalsat Show'da konuşan Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Yıldırım, Doğu Anadolu Uzay Gözlemevi'nin gelecek yıl açılacağını müjdesini verdi. Yaklaşık bir trilyon doları bulan ekonomik büyüklüğe ulaşan uzay ve uydu ekosistemi, beşinci Küresel Uydu ve Uzay Fuarı Globalsat Show'da masaya yatırıldı. Uydu üreticileri ve ekipman operatörlerinden mekanik ve alet sağlayıcıları ve ekipman üreticilerine kadar pek çok şirketin yer aldığı fuar kapsamında düzenlenen online toplantıların ilkinde Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Yıldırım'ın açıklamaları damga vurdu. Uydu Operatörleri Birliği Genel Sekreteri Arti Holla Maini tarafından yönetilen Türkiye Uzay Ajansı ve Stratejisi başlıklı webinarda konuşan Yıldırım, Türkiye Uzay Ajansı'nın ilk sürprizinin gelecek yıl açılacak olan Doğu Anadolu Uzay Gözlemevi olduğunu müjdesini verdi. Yıldırım, Doğu Anadolu Uzay Gözlemevi dört metre çapındaki aktif birincil aynaya sahip olacak ve uyarlanabilir optik teknolojisiyle donatılacak. Türkiye Uzay Ajansı'nın ilk çalışması olacak, bunun için sabırsızlanıyoruz dedi. Verilen bilgiye göre Erzurum'daki Doğu Anadolu Gözlemevi sayesinde Türkiye'de ilk kez kızılötesi bölgede de gözlem yapabilecek. Gözlemevi, kentteki üç bin yüz yetmiş rakımlı Konaklı Karakaya tepelerinde faaliyete alınacak. Daha hizmete girdiğinde Türkiye'nin en büyük teleskopu unvanına sahip olacak. Türkiye'de uzayla ilgili çalışmaları desteklediklerini belirten Başkan Yıldırım, üniversiteden tüm ölçekteki şirketlere kadar uzayla ilgili olan tüm paydaşları destekliyoruz ve desteklemeye devam ediyoruz diye konuştu. TürkSat altı A yüzde altmış yerli üretilecek. TürkSat uydularının artık yerlileşmeye doğru gittiğini belirten Yıldırım konuşmasına şöyle devam etti. TürkSat beş A ve beş B uydularını yakında uzaya yollayacağız. TürkSat altı A ile artık uyduları kendimiz üretmeye başlayacağız. yüzde altmış yerlilik oranıyla üretilecek ilk uydu olacak. Elektrik yönetim ünitesinden güneş sensörüne, uçuş bilgisayarından farklı antene kadar birçok ürün yerli üretim olacak. Türkiye'de on beş üniversitenin uzay ile ilişkili bir bölümlerinin olduğunu vurgulayan Yıldırım, gençlerin uzay ile ilgili bölümlere ilgilerinin çok yüksek olduğunu ve Türkiye Uzay Ajansı'nın çalışmalarını ve yerlileştirme sayesinde bu bölümlerin sayılarının da daha da artacağına inandığını belirtti.